Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serisinin ikincisi geliyor da akşam olmuş. Uyumam lazım. Evet. Bugün yeni video geldim. Önceki seri çok güzel izlenmeler yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. İki tane de artacak. Bir yok. Çubuk varmış. Dur, çubukla yükseltmemiz lazım. Birazcık de taştan eşyalara geçeceğiz bugün. Yeni bir balta yapacağım hatta şu an. Dur ya, kazma yapacağım, kazma. Bugün madene gireceğiz. İniyorum hemen. Ben niye maden iniyorum ki? Burada zaten taş diye bir şey var. Şu ne? İstiyorum, etrafımda böyle bir şey var. <coughs> Son günler rahat. Neden? Video çekmekten. Çok şaka. Video çekmekten benim bir işim. Artık bir kömür toplayalım. Bir kömür şeyi falan mı gelecek? Ya mobile galiba böyle bir şey yok derken. Böyle bir yere düşmek var ya, pis, istemem. Şurası bir <coughs> daha varmış. <coughs> Videodan önce yedim, şimdi bir şey oldu bana. Böyle 15 falan toplamak isterim. Şu ikisini de alayım. Dördünü de alayım. Bu birazcık daha da varken o yiyecekmiş. O kömür değil miydi o? Evet, bu da kömürmüş. O bu kömür değilmiş. Ama bir tanecik daha kömür yok mu? Cidden mi yok? Bizim evimiz nerede? Has yapacağım.
Evet. Oy yumurta bak. Bizim evimiz yok. Evimiz yok. Aa, burada tam gördüm. Onu böyle bir yere bu bölümde bağlayabiliriz. Odunu kurcalama hocam boşuna gidecek. Nasıl güzel durmuyor mu böyle? Tatlı. Yok ya, bu bölümde bağlamayı düşünmüyorum ama genişletmeyi düşünebilirim. Eğer çok dakika gitmezse de ne olur, 3 dakika gitmiş zaman çok hızlı gidiyor be. Şu yumurta şu anlık kalsın. Şunların hepsini böyle bir bitirelim. Baksana kömürler falan. Bu taş toplamadım. O zaman bir de uzatmaya mı başlayalım? Bence nasıl bir şey olsun söyleyeyim mi? Şuraya bir tanecik şey koyalım, cam. Şurası da şey olsun. Adı neydi? Kapı koyalım. Genişletelim. Bence gayet de mantıklı bir şey. Kapı yapılır mı? Yapılır yapılır. Bu odunla yeter. 3 tane olacak ama. Tamam ya. 2 tanesi de dursun, bir şey mi olacak sanki? Evet olacak. 2 tane atmış olacak. Kendime laf sokmadan duramıyorum. Ama niye konuşmadım? Öylesine bir şeyler bakıyorum. Şuraya bir tanesi gelsin. Şuraya direkt evimi kurmak istiyorum. Ama odun da toplayacağız. Yapacağım taş yeter mi? Yeter. Çubuklar yeter mi? Yetmez. Babalar söylüyor. 4 tane yeterdi zaten. Odunum da gitmiş oldu da balta yapamıyorum. Aa, yapabiliyormuşum. Lan. Lan. Lan ne oluyor? Aa, burada merdiven kırılmış. Has yapacağınız. Ben niye inemiyorum? İnemiyorum. Takılı kaldım. Hayır, kırıldı da neden düşmedi lan yere? Onların mantarı da çıktı şimdi. Dur böyle artık. Merdiven yapabiliyoruz mu? Yapamayız. 3 çubuk. <coughs> O zaman böyle de olur ya. Zaten bir şey olmaz ki. Şöyle falan da yok ya. İndim. Şükürler olsun.
Benim sorunummuş. Ama boşuna dakika dakika gitti. Neyse odun toplayalım biz. <coughs> Çok rahatsızım. Öyle önceki videoda hastayım demiştim ki değil mi? Evet öyle benziyorum. İşte buraya yine böyle kutu açılım videoların gelmesini isterseniz like atın ve bir şey aldığımda gelecek yani. Sonuçta neden bir şey almadan nasıl gelsin? Eski eşyamı mı göstereyim? Aldım görmedim. Biraz odun lazım. Bir iki ağaç daha da kıralım yeter. Tamam, iki ağaç daha da kıralım. Bunu kırdıktan sonra bir ağaç daha da kıracağız. Sonra bitecek. Şurada bir tane görmüştüm galiba. Evet. Aa, şurada bir tane kırılmamış var. Bu da son ağacımız. Bir ağaç daha mı kırsak? Evet ya, bir işi bir garanti almak için ve biraz odun artsın. Çünkü bazı şeyler kırılınca böyle çabuk yapmak için şundan bir ev zannettim. Aa, bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Burada like ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben o kadar sizin için emek veriyorum. Onlar öyle kolay. Yine zarara girdik. Lan ev yok. Lan neredesin? Burada olması lazım lan. Evin önünde de bir şey olmaz. <coughs> Oha! Kez bitirdik. Bir stek daha da olduk. Bir stek kaç oldu? 2 stek oldu. Arttı. Artmadı mı şimdi? Şu tanesi de şeyde dursun. Ha, bir tanecik şanslanacağım yani. Çıkmayacağı şimdi gereksiz olacak. Bak. Yoksa bu balkon olacak, bu evin devamı olacak. Lan ne oldu? <clears throat> Bunu daha tavanını kapatacağız. Buraya neden cam var o zaman? Ben niye buraya boş boşuna cam koydum? Cam bir de zam diyorum. Çünkü orada zaten <clears throat> iki tane cam boşuna gittiğinde kum arayacağız. Git. Sandıkta 3 tane ve tam tam 3 tane yeter. Şu anları yapamayacağım. Veya 1-1 yaparım. Büyük ihtimal 1-1 yapacağım. <clears throat> Abi tamam, ben buraya ev genişliyor zaman yani ne koyacağım? Sandık yaparım, fırın koyarım. Bir şey de koyarım işte. Ne koyabilirim şu an onu düşünüyorum. Yanlışlıkla uzun yaptım, neyse. Biraz daha genişletelim. Şu ekranı hiç bitmeden şöyle bir blok kalmış. Tamam, yarın ama buraya da yatağımı falan koyarım. Yatağımı buradan taşırım. Böyle fırın farmı falan yapalım. Böyle fırınlar koyarım, sandıklar, table'lar. Çok sinir oldum. Doğru, 11 dakika oldu. Evet. <coughs> Öksürüyor. <coughs> Şu iki uzunluk yeter de şunu genişletmem. O iki bloğu da hemen kapatalım. 3'müş. Yani görüşümüz. Kapıyı 3 blok daha da uzatalım zaten. Bir tek olumlu kalacak. Daha iyi, daha tavanlarını da yapacağız. 3. Yetmeyebilir iki tek. <laughs> Da çok büyük yaptık ya. Olsun. Buraya böyle hayvan farmı yapabilirim. Bir şeyler yapabilirim. Bir sürü şeyler yapacağım ben buraya. Tamam, bu kadarcık yeter. Oha, nerede bitti?
Game mode'da ne kolay yapıyorduk be. Şu an odun yetmeyecek diye korkuyorum. Bunda tavan da var. Öyle de küçük şey yapmadık yani. Yüksekliği de şey iyi. Orada ilk ben varmışım, o yüzden koyamadık. Hay yapacağım <clears throat> Onlar da kalsın. Odun bitti. Aa. Bir tanecik daha. Aa, bu ne, ben daha şöyle. Oh canım gitti. Aa, buraya ben zırhda halıda. Burası zırh odası da olabilir geliştikten. Veya <clears throat> sındık bölümlerini falan. Sındık bölümleri. Sındık. Evet, çıkmam lazım da ev mükemmel gelişmiş. Ama burada gerçekten böyle bir ev olamaz. Hep ne söyleyeyim mi? Burası çökerdi. Çünkü altta bir şey yoktu. Şu an dibinde bakır var ama bakırı almıyorum. Şurayı da bir yapalım. <clears throat> Evet, bölümümüz de bu kadardı. Bunun devamını da getireceğiz. Bu burası önceki bölüme 6 like atmışsınız. Ben de atsam 7 like olacak. Şaka şaka. Ben atarsam 6 like olacak. Ben zaten kendime attım. Yani 5 like atmışsınız. Ben 5 like'dan falan istedim. <clears throat> Siz yaptınız. O zaman bugün de 6 like istiyorum. Ben like atmayacağım eğer ama olmazsa bir like de yardımım olacak. Kendinize çok iyi bakın. <clears throat> Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Ve bay bay.